Yanına.
Oh yeah. <laughs> Beni burada tek oturtma.
Niye?
Beni burada öyle öyle. Lan mama bitti, beni yiyecekler arası. Mira. Abi bu ne ya? Allah Allah. <laughs> O elimi ısırmasın sonra.
Isırmaz.
Saldırıyor la. Oğlum şunun dişlere bak, kork korkutuyor beni.
Onun dişleri daha çıkmadı tam.
Orada orada. Gel Mira.
Mira ilk defa yabancı bir insana yaklaşıyor. Sev karn... Bak bravo.
Mira'yı sevebilen ilk yabancısın. Tebrik ederim.
Vallahi bravo kardeşim sana. Ahmetciğim gelmiş, kurtları besleyecekmiş. Bu çubukları verecekmiş. Mira'ya veririm diye iddia ediyor. Bakalım verecek mi? Al. Hepsini al, hepsini. Tadı hissediyor musun?
Hayır. Oğlum çok büyümüş lan bu. Sen nasıl büyümüşsün sen? Hı? Haklısın bunu.
Var kapar.
Lan. <laughs> Tut, havada tutacaksın, hayır. Ya. Gel gel gitme lan. Gel lan buraya. <laughs> Gel gitme gitme gel.
Ne oldu ya?
Gel gel.
Ya versen çağır kızı.
Gel Mira. Oğlum. Gel şuraya gel şuraya.
Geliyor geliyor. Kanka geliyordu. Çağırsaydın gelecekti. <laughs> Bak geldi. Ver. Ver.
Oğlum izin vermiyorlar ki.
Ver lan. Ulan alacaktı.
İzin vermiyorlar ki, şunları tutsana.
<laughs> Nasıl tutayım? <laughs>
Oğlum dursana. Allah Allah. Bir dur ya. Allah bir dur. Gel. Oğlum bir dur.
Ver Mira'ya, ver Mira'ya. Yapma.
Bana bak.
Direkt ver ona. O almayacaktı onu.
Gel.
Bak geldi. Geldi, ver. Ver.
Mira. Abi bu ne ya? Allah Allah. <laughs> Oğlum bir dur, vereceğim, bir dur. Atayım mı direkt?
Atma.
Gelmiyor ki oğlum hayvan.
Gelecek hayvan.
Abi bunun yüzünden, şunun yüzünden gelmiyor ya.
Üç kere geldi yanına. Üç kere geldi yanına hayvanda.
Vermiyorum lan. Vermiyorum. Oğlum bana saldıracak ha.
Uzat, uzat. Ben sana yeni mama getireyim mi daha güzellerinden?
Getir. Mira. Mira.
Koş.
Oğlum hemen geliyorsun lan. Bir pis boğaz hayvansın sen. Bir fırsat ver hayvana ya. Bir dur. Dur.
Ver, ver, ver.
Dur lan. Ay, abi.
Kanka.
Tokadı vuracağım şimdi bak ha.
<laughs>
Al amına. Ah. Ah. Oğlum bir durun lan. Ah.
Kaldırma elini, alacak o Mira onu.
Elimi ısırmasın sonra.
Isırmaz.
Ben sizin ben ağzınıza sıçayım size. Bu sana. Bu da sana. Bu da sana. Oğlum böyle olmaz ama ya. Beni mi yiyeceksin oğlum? Ah. Ah siktir şimdi. Hadi. Gel. Mira. Mira. Vermem. Vermem. Oğlum dur. Alacak almıyor hayvan. Oğlum bir durun lan. Bir şunu besleyeyim bir. Bir şunu besleyeyim şu hayvanı bir durun ya. Ana. Saldırıyor la. Elimi ısırıyor la bu. Ha.
Hayvan şu Mira'nın yanına yaklaştığı nadir tek insan ya.
Mira. Mira. Şş. Mira. Gel kızım. Mira.
Bir şey yemedi ya ondandır.
Gelmiyor. Al.
Şimdi ver, şimdi ver.
Al. Al.
Yine de almıyor ondan. Kokluyor, almıyor.
Al bu da. Al bunu sen al. Sen çok ağzın çok büyük senin. Sen korkutuyorsun beni. Mira. Al lan al lan al. Al pis boğaz al. Al lan al. O hepsini bunlar yedi.
Veremedin.
Ver garibime ver ya. Yazık canı çekti, şişecek şimdi bir yerleri. Gel. Gel. Ay, ağzını havada kapıyor ya. Vay arkadaş ya. Al lan. Artem.
Uzat bak, Mira burada işte.
Mira. Oğlum ne fark eder? Uzattığım anda kapıyor ki. Al. Mira. Oğlum bir dur dur. Bak. Mira.
Bütün paketi yediler, doymadılar.
Harbiden anasını satayım ya. Gel. Gel. Al Mira. Mira. Neyse, al. Garibime üzüldüm ya. Yiyemedim.
Gelecek alacak.
Yiyemedim. Al. Al.
Tamam, bak aldı bir tane. Daha onlara verme şimdi.
Al Mira. Oğlum bu çok fena lan. Oğlum şunun dişlere bak, çok korkutuyor beni. <laughs>
Onun dişleri daha çıkmadı tam.
Orada orada. Orada orada. Tut tut. Orada. Al orada. Bu da yemedi bak, bıraktı. Elimden dolayı mı?
Olabilir, tanımıyor ya.
Ye kızım. Ye kızım. Aferin aferin ye ya ye ya. Ha, yedi işte. Tamam güzel.
Ver hepsini Mira'ya ver şimdi.
Amına koyayım. Al.
Ona verme daha, yeter.
Çocuk bir siktir. Ulan şimdi şamarı yiyeceğim ben. Al al al. Korkutuyor beni bir yandan da. Niye bırakıyorsun ya? <laughs> Günah lan. Sana yok sana.
Nasıl hissiyat?
Oğlum Mira, Mira yanaştı ya, çok hoşuma gitti. Ya Mira.
Mira ilk defa yabancı bir insana yaklaşıyor.
Bence senin kıyafetlerin üstünde ya, ben ondan olabilir.
Benim kokumdan dolayı da olabilir. Bir güven alıyor olabilir.
Ne var ne? Gel. Yok lan, size vermiyorum. Yok vermiyorum.
Biraz sonra Artyom üstüne atlar senin.
Mira. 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 Al. Al.
O seni koklamaya geliyor.
Ha, al.
Şimdi biraz bitsin, orada tek otur. Bakalım ne yapacaklar.
Beni burada tek oturtma.
Niye?
Beni burada öyle öyle. Mama bitti, beni yiyecekler anasını.
Bir şey olmaz ya.
Allah. Havada kapıyorum ha. Gel buraya Ahmet Arıcı. Yok bitti yok. Yok bitti. Yemez değil mi beni? Yok oğlum. Erkek mi lan bu? Bu lan.
Dişi.
Yok kızım yok. Yok yok. Yok yok. Bitti bitti.
İzin ver koklamasına.
Tamam. Oğlum çok güzel ya. Şu Mira'ya aşığım ya. Nasıl ya? Al anasını satayım. Ha, beni mi yiyeceksin ha? Ya anasını satayım. Zaten bu dünyada bir boka yaramaz. <laughs> Gel. Gel. Mira.
Bir de Mira'ya tutabilirsen tamam bu iş.
Elim
Göğsünün altını, karnını çok seviyor. Geldiği anda şöyle elini böyle ters yap, tamam mı? Böyle yaklaşma.
alırsa bilekten alsın yani şey.
Hayır, ısırması için değil. Bu tehdit olarak algılıyor, korkuyor. Böyle yaparsan işte bir koklayayım moduna geçecek seni.
Ha öyle mi? Tamam.
Çok güzel. Şimdi karnını sev ufaktan. Sev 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 sev.
Ya.
<laughs>
Bir gerginlik var, bir gerginlik ortam.
Oğlum Mira'ya tutabilen ilk yabancısın ama bak.
Nasıl?
Siz ne yapıyorsunuz burada? Aşk mı yaşıyorsunuz?
Ha.
Mira. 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 Bir git. Sen bir git.
Bak, onu zaten herkes dışlıyor. Bari sen dışlama ya.
Oğlum elimi ne ısırıyorsun lan? Ha? Şş, elimi ne ısırıyorsun? Elimi yok bir şey elimde. <laughs> Kokusu kaldı ya, onu ısırmaya çalışıyorum aslında. Seni var ya harbi tokatlayacağım şimdi bak.
Bak sana gölge de verdik orada, ne güzel.
Ama şu Mira geldi ya. Bana yetti. Mira
Köpekten ne farkları var bro? Ne hissediyorsun?
biraz daha iri oldukları için korkutuyor. Ama farkları yok bence. Şey, tek iyi yanı kokmuyorlar.
Kokmuyorlar değil mi? Çağır bakayım Martı'yı.
Bekle. Gel. Elimi ısırma, yok elimde benim.
Alsana onu kucağına.
Bunu.
Aha.
Nasıl alayım kucağıma?
Tut ön bacaklarından.
Hı.
Kanki tut.
Yok hayır.
Lan tut, hiçbir şey olmaz. Bak çok sevecek seni. Tut ön bacaklarını, al kucağına. Çek oradan.
Yapamam.
Yaparsın.
Yapamam.
Kerem atsana kucağına şunu.
Baba yapamam. Yaparsın oğlum.
Gel. Gel. Gel, bir şey yapmayacağım la. Gel, çok güzelsin ya. Bayağı büyümüş ama.
Oğlum kamerayla bir şey çekiyoruz. Bir gider misin? Git videoya doğru git.
Gel bir de bunu kokla.
Hayır ya.
Arteo gel. Dile bak anasını.
Al kucağına şimdi onu. Ah, he. Evet. <laughs>
Isırma lan. <laughs> Oğlum ama ısırmak olmaz ama.
O seviyor ısırmak.
Güzel bak, çok güzel geldi Mira da yanına.
Oh yeah. <laughs>
Hoşlandı senden. Çağır bir daha. İşte köpekler o kadar oluyor.
O sevdiğinde şu an dört aylık.
Niye? Bunun daha büyümesi gerekiyor.
sekiz aylık.
sekiz aylık pardon.
Beyaz olan sekiz aylık. Bu dört aylık.
Amına.
Aha yandın sen.
Ha?
Çok güzel. Bak Mira çok güzel geldi sana. Hayır, yukarıya değil kanka. Üst kafasını sevdirtmez şu an sana.
Ha. Harbi mi?
Seni tanımıyor. Se- onu sevebileceğin tek yeri şurası.
Hmm. Oraya da korkuyorum la.
Yani sana yakla... Hiç korkma. Yani kafasının üstüne zaten tut tutmaz sana. Gö
Oraya da şimdi elim çok fazla giriyor içeri. Kapmasın sonra.
Bunlar daha bizi hiç ısırmışlıkları yok. Bunu bir kere var da.
Harbi mi diyor? Gel. Gel gel, bir şey yapmayacağım. Gel gel. Az seveyim seni ya. Şu yamyama bak bir de. Ağzını yapayım. Tamam ya. Oğlum bu da kurt gibi olmuş ha.
O onların arasında kurtlaştı. Çok güzel, çok güzel. Sev karn... Bak bravo.
Mira'yı sevebilen ilk yabancısın. Tebrik ederim.
Vallahi bravo kardeşim sana.
Hayvanlarla aramda bir çekim var kardeşim.
Sen de hayvan olduğun için.
Evet, bir hayvanlık olduğu için. Tamam yeter, beni ısırma ya.
Ya da
Ben ısırılmayı sevmiyorum hadi. Sen niye ıslaksın lan böyle?
Artık evet, yaşını aldıktan sonra hayvan cesaretini kazanıyor. İlk insanını yakında yer. <laughs>
şey oluyor ya, piton yılanları sarıyor ya sahiplerini. Meğer yemeye çalışıyor. Bizim bunlar da böyle Ahmet. Bakıyor dişime geliyor mu?
Ha. Beni burada yem gibi bıraktınız bir başıma.
Çok güzel, bravo lan.
Çok korkuyorum şu anda.
He?
Korkuyorum şu anda. Bir dur. Ama ya bu nedir ya? Bu ne yılışıklıktır, bu ne yüzsüzlüktür ya.
Luna sürüyü çok bozuyor ya.
Oğlum bu ne sırnaşıklık ya. Artıyor. Artıyor. Gel. Gel.
Ulu, ulutsana şunları bir.
Onunla biraz boğuş, ulur o.
Artem. Artem.
Al gene kucağına falan. Ağır mı?
Ağır lan.
Ön ayaklarını kaldıracaksın kanki. Heh. Kaldır. Heh.
Yüzümü ısırmazsın inşallah. <laughs> Ayağa bak.
Dişleri nasıl kanki?
Korkutucu.
Daha bitmemiş, diş çıkmamış dişleri de var.
Korkutucu. <laughs> Tipe bak.